Alpha.
Öveyim mi gömeyim mi? Gerçekten çok kararsızım. Ya belki şaşıracaksınız. Bakın yayına gelen arkadaşlar varsa biliyordur. Yani yayına gelenleriniz biliyordur. İlk çıktığı anda, duyurulduğu anda çok beğenmedim. Biraz eleştirdim. Hatta gömme seviyesinde eleştirdim. Fakat kamerayla ilgili hala da bir fikrim yok. Kamera elime geçmeden sanırım net bir fikre varamayacağım. Ben size artılarını eksilerini gördüğüm kadarıyla söyleyeceğim. Siz kendi değerlendirmenizi yapın. Fakat şu anda birçok inceleme benim gördüğüm kadarıyla, hatta incelemelerin %90'ı üstün körü geçilmiş. Net bir inceleme yok. Ben kamera duyurulduğu anda biraz gömdüm. Evet gömdüm. Fakat yayın bitti. Kameraya biraz baktım. Dedim ki abi ne güzel kamera. Çok tatlı. Ben APS-C seviyorum zaten. Minyon FX3'ün biraz daha hafifi, biraz daha boyut olarak küçük değil sanırım. Hemen hemen boyut olarak aynı boyutlarda. Fakat yani mini FX3 gibi çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Yani 4K 120'si, bak duraksadım. Çok fazla söyleyebileceğim bir artı yok makinede. Yani böyle bir izlerken bile dedim ki 6K'dan küçültüp 4K görüntüyü oluşturuyorlarmış. Abi niye görüntüyü sen küçültüyorsun? Bırak 6K'da kalsın. Ver bize 6K'yı. Ben istiyorsam 4K exportumu zaten alırım. Neden bana 6K'yı ekstradan küçültüp veriyorsun? Yani 6K'yı ver. Yani 20 megapiksel sensör koymalarının biraz avantajı var. Evet, 6K'dan sample yaparak 4K video oluşturduğu için. Fakat bana 6K'yı artık ver. 2022'deyiz. Ben bu kamerayla, şu an kullanmış olduğum kamerayla neredeyse artık tüm çekimlerimi 6K yapıyorum ya. Fuara gidiyorum 6K çekiyorum. Event'a gidiyorum, organizasyona gidiyorum 6K çekiyorum. Neden? Çünkü var. Çünkü crop imkanı veriyor. Çünkü stabilize imkanı veriyor. Çünkü dikey olarak ekstradan Reels, Shorts için video crop atarak alabilme imkanı veriyor. Abi müthiş bir şey bu özellik ya. Hani burada farklı markaları övmek için bunu söylemiyorum. Fakat kamera incelemesi yapacağız şu an. Yani bu fikirlerimi söylüyorum ben şu an sadece. Aslında bir giriş yaptık. Evet, fan olması çok güzel. Gerçekten çok tatlı. Gövdesi çok tatlı. Üzerindeki ışıkları çok güzel. Özellikler olarak 2022'de çıkmış olan bir kameranın hemen hemen tüm özelliklerini yakalamış. Gerçekten yayın bitti. Ben birçok arkadaşla konuşurken dedim ki ben galiba bu kamerayı alabilirim. Neden olmasın? Çünkü çok tatlı, çünkü ucuz, minik, rengi güzel, tasarımı güzel, tipi güzel. Yani alabilirim derken belki vlog için tarzında düşünmüştüm. Fakat onun için bile kafam biraz karıştı. Neden karıştı? Hemen anlatayım. Ya lütfen buna gömme olarak bakmayın. Rica ediyorum. Gerçekten hani tamamen tarafsız olarak bakmaya çalıştım. Çünkü benim tarafsızlığıma güvenen arkadaşlar olduğuna eminim, biliyorum. Yani ben bu fikirlerimi söylerken de onların bu düşüncelerini baz alarak elimden geldiğince objektif olmaya çalıştım. Kaldı ki ben zaten Sony'ye hala daha bir güvenim var. Hala da iyi bir kamera çıkaracağını düşünüyorum. Zaten daha önceki videolarda da birçok kameraya karşılık olarak çok sağlam bir kamera çıkaracağını söylemiştim. Yanılıp yanılmadığımın kararını siz verin. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi en sonunda benimle paylaşırsanız sevinirim. Çok güçlü bir karşılık vereceğini düşünüyordum. Şimdi beğendiğim noktalardan başladık. Bak tasarımı çok güzel. 4K 120'si çok güzel. Full HD'de 240'ı çok güzel. Çift kademeli aktif sabitlemesi çok güzel çalışıyor. Yani ekranın yandan dönebilir bir tasarıma sahip olması artık tüm kameralarda standart haline geldi. Onun haricinde tam boy HDMI yuvamız, USB Type-C ile birlikte gelen micro USB yuvasının iki tane girişe sahip olması. Galiba bir tanesi kumanda gibi uzaktan kontrol, erişim, görüntü aktarma gibi zımbırtılara yararken diğeri galiba şarja yarıyor. Tam olarak kamera elime gelmediği için ben de çok hakim değilim. Fakat tasarımsal olarak bir yapı artık oturdu ve o yapının ilerleyen nesillerdeki hallerinden bir tanesini gördük. Yani hiçbir şeyin değişmemiş olması aslında kötü bir şey değil. Bu tasarımın oturduğu ve gayet kabul edildiği anlamına gelir. FX3'ün tasarımı, FX30'un tasarımı tamamen yani kusursuz bir şekilde oturdu. Fanlı yapı, 5 tane girişinin olması, üzerlerinde cage gerektirmeden ki birçok kullanan arkadaşım cage ile beraber kullanıyor. Makine zarar görmesin, yıpranmasın, düştüğünde zarar gelmesin diye. O Türkiye'de makinenin ulaşılamaz bir düzeyde olduğu için kaynaklı. Yani aslında makine case'siz kullanıma uygun bir makine. XLR girişli, yukarıdan tutulabilir handle ile çok tatlı. Yani neden olmasın? 1700 dolarlık fiyatıyla da gayet ulaşılabilir seviyede ki Türkiye'ye gelişi nasıl olur bilmiyorum. Türkiye'ye 35.000 bandında gelirse gerçekten alet satar. Güzel satar, iyi satar. Rakipleriyle de kafa kafaya gidebilir. Yani fiyatlandırma olarak yurt dışı çıkış fiyatı çok güzel abi. Muazzam. Kaldı ki X-H2S'in 2400 dolar olduğunu düşünürsek FX30'un da yeri aslında biraz belli. Şimdi hani X-H2S ile kıyaslama bağlamında çok fazla soru geliyor bana. Fakat yerleri farklı. Birazdan açıklayacağım zaten. Olumlu özelliklerden bahsettik. Çok da fazla bahsedebileceğimiz yeni devrimsel bir şey olduğunu düşünmüyorum. Görmedim. Abi rolling shutter nedir? Yani bu rolling shutter nedir? Fujifilm'e sensörü veren sensin. Ey Sony. Ya şu rolling shutter'ı düzeltsene kardeşim. Neden böyle bir şey var abi? Ya jöle efektten ben zaten muzdarip birisi olarak ben bunu görmemiştim bak. Ben bu kameraya hala sıcak bakıyordum. Bana arkadaşlarım gösterdi. Dedi ki şu incelemeyi bir izler misin? İzledim. Abi stack sensörün gözünü seveyim. Ben kamerayı çevirmeye korkar olmuştum Alpha 6600 kullanıyorken. Ve hala devam ediyor. FX3'te de öyle gördüğünüz direkler yamuluyor abi. Bunu nerede kullanabiliriz demeyin. Bakın yorumlarda bunu bana soran çok arkadaş oldu. Ya kamerayı sen kaç kere çeviriyoruz ki diyenler oldu. Kısa filmciler bilirler. Sahne değişimlerinde genel olarak pan hareketi yaparsın abi. Şu hareketi yaparsın. Yaptığında sen direkleri yamuk görmek de istemezsin haliyle. Tabii ki kısa film çekiyorsun, film çekiyorsun, reklam çekiyorsun. Olabildiğince düz, olabildiğince düzgün görmek gerekir ki bu rolling shutter benim gerçekten biraz kameraya bakarken bir düştüm. Onun haricinde 4K 120'de 1.6 crop atıyor alet.
Neden? Neden yani bu kameranın neyi yetersiz? Neden? Hangi sebepten dolayı bu kamera 1.6 crop atıyor? Çok acayip ya. Hani ısınıyor mu? Abi fan koydun. Body küçük olduğu için mi? Değerlere bakıyorsun FX3 kadar neredeyse kamera. Hani neden dolayı işlemci mi yetmiyor? Bir tane daha işlemci koy. Çok acayip. Yani birkaç tane daha bir şey var. Mesela 4K 50'de de 1.1 crop atıyor. Sen zaten APS-C sensörsün. Senin crop atma gibi bir lüksün yok. Kaldı ki 4K %1.5 crop ne demek? 1.6 ya 1.5. Hadi 1.5 koysaydın bari, 1.5 koysaydın da kafamız karışmasaydı. Ben şimdi 16 lens aldığımda, 16 milim lens aldığım zaman ne yapıyor? 24, 1.5 daha crop at. 24, 12, 36 milim. 16 milimlikten sana oldu mu 36? Yani bunlar benim gerçekten canımı sıktı. Fakat yani şöyle de düşünmek lazım. Bu kameranın fiyat bandı zaten ona göre biçilmiş. Yani aslında kameranın fiyatı çok normal. Ucuz değil, pahalı değil. Durduğu yerin konumunu hak eden bir kamera. Yani FX3 ile aynı özelliklere sahip. İzlerken wow olduk mu? Olanımız var mı? Bilmiyorum. Ben olmadım. Yayın bittikten sonra bir sempati duydum. Rengi çok tatlı diye. Sony olduğu için hala Sony olan bir güvenim var. Sony bir şey çıkaracak da taşları yerinden oynatacak diye bir düşüncem var. Fakat artık galiba yok. Yani vardı, artık yok galiba. Çünkü ben çok şaşırdım. Bir de 2500 ISO ne? Dual ISO koymuş. Bak Dual ISO bu segmentteki bir kamerada yenilik. Abi 800 diyor, 2500 diyor. 2500'den sonrası yani Dual ISO'nun ne olduğunu bir ufaktan anlatayım o zaman. Dual ISO iki tane ISO değeri belirlenir. Bu iki ISO değeri 0 noise yapar. 0 grain oluşturur. Bak ben şu an 2.8 diyaframlı lensimle 5000 ISO'dayım. Yani FX30'da Dual ISO 2500 olduğu için sen 5000 ISO'ya geldiğinde o görüntü neredeyse kullanılamaz halde olacak. Ben şu an görüntümü rahat rahat kullanabiliyorum. Çok temiz bir şekilde kullanabiliyorum. Bak şu an ailemin evindeyim. Bahçeşehir'deyim. Isparta Kule'deyim. Görüyorsunuz background'umu. Neredeyse hiç ışık yok. Balkonun ışığındayım. 2.8 diyafram 5000 ISO'da çekimimi gerçekleştiriyorum. Kendi evime gidemedim. Kamera ben evimden uzaktayken çıktığı için. Fakat FX30'da yani yaptın, böyle bir şey yaptın. Hadi anladım. Dedin ki Dual ISO koyacağım. Dual ISO sinematik görüntü veriyor. Böyle pohpohlanıyor birçok markada. 800 koy, 6400 koy, 800 koy, 5000 koy. Yani bunun matematiği tabii ki internette birçok yerde var. 4F stop diyen var Dual ISO aralığının. Fakat FX3'te nasıl biri 800'de diğeri 12800'de o zaman. Demek ki bu matematik de biraz boşa çıkmış diyebiliriz gibi sanki, bilmiyorum. Yani 2500 çok düşük. Yani çok düşük. Gerçekten çok düşük. 5000 ISO'da ben bak bir test var mı? Lütfen öyle bir test gören olursa bana da göndersin. Ben de bilgileneyim. 30'a yakın test izledim. Birçok testte X-H2S'e karşılaştırma var. Canon R5 ile karşılaştırma var. A7 IV ile karşılaştırma var. Fakat FX30'un 5000 ISO'da herhangi bir kamerayla karşılaştırması yok. Ya da 6400 ISO'da ya da diğer değerlerde. Yani zaten Dual ISO'su 2500'de olan 2500'de biten bir kameranın 2500 ISO'dan daha yüksek değerlerde bir başarım göstermesi teknik olarak mümkün değil ama ben bir görmek isterim. Tabii ki bak şimdi bu söylediklerimizin hepsi lafta kalıyor. Çünkü makine elime gelmedi. Makine elime gelmediği için ben de göremiyorum. Tamamen farazi konuşuyorum. Teknik değerler üzerinden, başkalarının yaptığı incelemeler üzerinden konuşuyorum. O yüzden yani herhangi bir geçerliliği çok fazla bu videonun yoktur en azından. Siz de izlediğiniz incelemelerde ve bu videodaki yorumlarla ilgili fikirlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Çok mutlu olurum çünkü biraz gömdük. Evet. Fakat 1700 dolar abi. Kamera diyor ki ben çok yukarıda değilim. Burada değilim. Dipte de değilim. 1400 dolarlık o Canon'un yeni APS-C kameraları gibi de değilim. Ben ortadayım. 1700 dolarım aslında fiyat olarak düşündüğün zaman çok makul. Gerçekten bulunduğu konuma uygun bir kamera fakat yani daha yüksek bir şey bekliyorduk abi. Gerçekten Sony'den ben çok çok daha yüksek, çok çok daha başarılı bir kamera bekliyordum. Böyle oha ne yapmış ya bu adamlar falan demelik bir kamera bekliyordum. FX3'ü gömdüğüm noktalardan bir tanesini burada da değinmek istiyorum. Abi 1.440 milyon pikselli ekranı yine kullanmışlar ya. Yine aynı ekran. Abi şu bu sefer değiştir. Yani ne zaman değiştireceksin? 2023'te mi? 2024'te mi? Haziran seçimlerini mi bekliyoruz biz Sony'nin ekranları değiştirmesi için? Neyi bekliyoruz hala daha? O 1.440 bin pikselli ekranın değişmesi için Sony neyi bekliyor? Yine o kadar muhabbetten sonra videoyu kötü bitirmek istemiyorum. Çünkü gerçekten çok çok büyük bir avantajı var bu kameranın. O da bulunduğu fiyat. Eğer Sony Türkiye Amerika fiyatıyla yakın fiyatta, benzer fiyatta getirirse Türkiye'ye başarılı olur. Gerçekten güzel satar. Çünkü hala birçok insan Sony dışına çıkmak istemiyor. Ben de hak veriyorum. Yani alıştığın bir ekosistemden, hatta lens setlerini dizdiğin bir ekosistemden başka bir markaya geçmek zorlu bir süreç. Ben bunu yaşadım. O yüzden kimseye gel şu markaya geç, gel bu markaya geç çok fazla demeyi tercih etmiyorum. Yani Sony devam ediyorsan Sony devam et abi. Canon devam ediyorsan Canon devam et. Çünkü sen o sisteme alışmışsın, ekipmanlarını kurmuşsun. Sony'nin zaten kendi kartı bile diğerlerinden farklı. Kartını bile değiştiremezsin yani adamların sistemine girdiysen. O yüzden bu kitle biraz daha beklesin bence. Çünkü yani makine daha gelmedi. Daha hiç görmedik bile. Hani canlı canlı elime bile almadım. Sadece incelemelerden biliyorum ben de. O yüzden son yorum makine geldikten sonra olacak ama fiyatlandırma muazzam. Bak o kadar gömdük gömdük gömdük. Bu kadar eksileri gömmemizin sebebi Sony'den daha yüksek bir kamera beklememizdi. Fakat Sony 1700 dolarlık bir seviyede bu kamerayı çıkardığı için ben şu an bu kadar gömmekte haksızım. Adamlar zaten kameranın bulunduğu noktayı en sonunda belirtmiş. Demiş ki bu kamera 1700 dolarlık bir kamera. Ama birçok videoda söylediğim noktaya geldik mi şu an? Resmen APS-C kamera klasmanını Fujifilm'e bırakmış diyebilir miyiz Sony? Fujifilm'de full frame standartını Sony'ye bırakmış diyebilir miyiz? İstiklal Marşı ve kapanış. Na, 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 na.